Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi T V Stick ısınma sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor, bunlara yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Eğer ısınma sorunu sürekli yaşıyorsanız burada aslında yapacağınız işlem bir süre kadar çekip beklemek olacaktır. Yani prizden çekiyorsunuz ve e, kullanmadığınız zamanlarda kapalı tutuyorsunuz. Yani çünkü e, başka çözüm yöntemi ne yazık ki bulunmuyor ve kullanmış olduğunuz prizin sadece Mi T V Stick için kullanılan emin olun. Yani e, uzatma kablosu kullanmayın. E, bunlar dışında yani bu aslında normal bir süreçtir. E, elektronik cihaz ısındıkça e, kullanım e, artıyor anlamına gelmektedir. Yani burada direkt olarak ne yazık ki bir çözüm yöntemi yok. Sadece kullanmadığınız zamanlarda e, kapatıp e, prizden de çektikten sonra bir miktar önüne geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.